Merhaba sevgili akrepler. Duygularınız bugün oldukça yoğun olabilir. Bunları çevreye açmak, en azından hissettirmek isteyebilirsiniz. Olumlu duygularınızı ön plana alın ve sevdiklerinize kendilerine ne kadar önem verdiğinizi hissettirin. Bugün on yedi Mart iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Dolunay fazında olan Ay sıfır iki kırk beşte Terazi burcuna geçiş yapacak. Denge, uyum ve estetik değerlerin yükseldiği bir gündeyiz. Bugün işbirlikleri, ortaklıklar ve genel olarak ilişkiler öne çıkabilir. Kendi isteklerimiz ve karşımızdaki kişilerin beklentileri arasında dengeyi sağlama konusunda daha duyarlı olabiliriz. Sevgi, aşk, sosyal ilişkiler, sanat, estetik ile ilgili konular bugün bizi daha fazla meşgul edebilir. Akşam ve gece saatlerinde ilişkilerle ilgili beklentiler artabilir ve bazı sürpriz gelişmeler meydana gelebilir.